İtimat Damızlık Süt İşletmesi'ne konuk olduk. Yanımda e, duayenlerimizden, meslek duayenlerimizden ziraat mühendisi, zooteknist Ufuk Arkıl abimiz var.
Küçük işletmelerdeki büyük problemlerimizden bir tanesi hayvanları gruplandırmamak. Tohum tutmuyordaki sırrı ben size söyleyeyim. Tohum tutmuyor dediğimiz şeyin tamamıyla kaynağı beslemeyle alakalı. Bu samanla on beş kilo simental süt veriyorsa dua edecek insanlar. Vitamin, mineral desteklerine dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü hayvanlar samandan bir ihtiyacını karşılayamıyor. Tutabiliyorsanız, işletmedeki kayıtlarınızı düzgün tutabiliyorsanız işletmeyi doğru yönetiyorsunuz.
Herkese merhabalar. Bugün Bursa ili Yenişehir'e bağlı Demirboğa'da kurulu olan İtimat Damızlık Süt İşletmesi'ne konuk olduk. Yanımda e, duayenlerimizden, meslek duayenlerimizden ziraat mühendisi, zooteknist Ufuk Arkıl abimiz var. E, hem kendisini tanıyacağız hem de bu işletmelerin tarihinden bahsedeceğiz. Ayrıca bizi izleyen üreticilerimize yönelik pratik bilgilere ilişkin bazı sorular yönelteceğim ben Ufuk abimize. Öncelikli olarak Ufuk abimizi tanıyalım. Abi bizi davet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Biraz kendinizden bahseder misiniz?
Ben bin dokuz yüz doksan dört Uludağ Üniversitesi Ziraat Fakültesi Zootekni bölümü girişliyim. Ziraat mühendisiyim, zooteknistim. yirmi dört senedir bu sektörde çalışıyorum. İtimat işletmelerine de iki bin on beş yılında başladım. altı senedir de bu işletmelerde işletme müdürlüğü yapıyorum.
Evet abi, bu işletmeler diyoruz. Ee, burada bildiğimiz kadarıyla üç tane işletmeniz var.
İtimata ait bu bölgede üç tane işletme var. Bu üç işletmenin iki tanesi sağmal işletme, bir tanesi de damızlık işletme. Bu iş, e, sağmal işletmelerde iki çarpı yirmi dört birinde, birinde de iki çarpı yirmi beş sağ, sağımhaneler mevcut. Bu sağımhaneler mevcut olan işletmelerde birinde yedi yüz hayvan, birinde yedi yüz elli hayvan sağmal var. Toplam hayvan sayımız üç bin beş yüz civarında şu anda.
Çok güzel abi, doğrudur. Şimdi abi bir önceki işletmeyi ziyaretimizde çalışmış olduğunuz personel arkadaşların birçoğunun üniversite mezunu olduğunu görmüştük. Bu üniversite mezunu arkadaşlarla çalışmak işletme kalitesini nasıl etkiliyor? Buna ilişkin tecrübelerinizi paylaşır mısınız bizimle?
Bu işin temeli veri akışıyla ilgili. Yani tutabiliyorsanız, işletmedeki kayıtlarınızı düzgün tutabiliyorsanız işletmeyi doğru yönetiyorsunuz. İşletmede şu anda çalışan adam sayımız bizim yetmiş kişi.
Bu yetmişin altı tanesi ziraat mühendisi zooteknist, dört tanesi veteriner, otuz tanesi de veteriner sağlık teknisyeni ve veteriner sağlık teknikerinden mevcut.
Çok güzel abi.
Onun geri kalan yetmişe de altı biri, dört biri, on, otuz tane teknisyen, kırk kişi var. otuz tanesi de, yani yetmişin otuzu da işçi olarak çalışan personelimiz var şu anda.
Çok güzel abi. Doğrudur. Şimdi abi profesyonel işletmelerde uyguladığınız birçok protokol ve rutin uygulamalar var. Ülkemizin yüzde yetmişe yakını aile işletmelerinden teşekkül oluyor. Yavaş yavaş gençler bu işletmeleri dedelerinden almak suretiyle ölçeklerini büyütmeye çalışıyorlar. Ama her türlü imkana kavuşmaları mümkün değil. Siz burada pratik olarak bir sağmal işletmede en çok nelere dikkat edilmesini tavsiye edersiniz?
Yani hayvancılıkta küçük işletme, büyük işletme ayrımı belli bir yerlerde olması lazım ama hayvan hayvandır. Yani üç hayvanla üç bin beş yüz hayvan arasında hayvan olarak bir fark yoktur ama işletmede işleyiş açısından farklar olabilir. Ama temelde şöyle bir şey var. Bunun en güzel, en pratik yöntemi kayıt tutmakla alakalıdır. Kaydı iki hayvanda da tutsanız aynı yere gidersiniz. üç bin beş yüz hayvanda da tutsanız kayıt tutmayı en ön plana almanız gerekiyor. Ve bu birincisiydi. İkincisi de büyük işletmeler de olsa, aile işletmeleri de olsa bizim biliyorsunuz yem maddelerimizin tamamı sezonluk maddeler. Yani samanını zamanında alabilen, yoncasını zamanında alabilen, mısır silajını zamanında alabilen insanlar bu sektörde para kazanabiliyorlar. Yani bu sektörde para kazanmak isteyenler ve doğru bu sektörde doğru çalışmak isteyen arkadaşların tamamının zamanında bütün ham maddelerini, senelik ihtiyaçlarını eğer zamanında koyabiliyorlarsa bu sektörde bir problem yaşamazlar bence.
Yani özellikle tarıma dayalı hayvancılık yapabilenler kendi kaba yemlerini ve nişasta kaynaklarını, arpa olsun, mısır ya da buğday gibi üretmeleri ve mümkün olduğu kadar da dışa en az miktarda bağımlı olmalarını tavsiye edebiliriz herhalde.
Üretemiyorlarsa bile zamanında sezonda bunları senelik ihtiyaçlarını o zamanda karşılarlarsa bu sektörde para kazanabilir insanlar.
En uygun fiyatlarla. Doğrudur abi. Peki şimdi abi ülkemizde birçok aile işletmesinde özellikle en büyük e, e, sağlık problemleri, metabolik sağlık problemleri mastitis, metritis, laminitis, asidozis gibi böyle bazı e, metabolik rahatsızlıklar var. En büyüklerinden bir tanesi de döl tutmama sıkıntısı var. E, siz burada özellikle e, ilk mesela döl tutmama, mastitis ve e, rahimle alakalı e, iltihaplara karşı rutin olarak nelere dikkat ediyorsunuz? Özellikle hijyeniklik kısmına da dem vurabilirsiniz. E, vitamin mineraller yönünden de koruyucu hekimlik açısından da e, bir e, pratik bilgilerinizi paylaşabilir misiniz?
Hayvancılığın temeli beslemedir. Beslemeyi doğru yaptığınız sürece, doğru hesapladığınız zaman ve önüne hayvanın ihtiyacını doğru koyduğunuz zaman metabolik hastalıklarda çok problem yaşamazsınız.
Yani birincisi besleme, ikincisi de dezenfeksiyon. Mastit dediniz, metrit dediniz. Mastit dediğinizde de sağımhanelerde veya kendi insanların bireysel sağım yaparken bile memeleri koruyabiliyorlarsa, dezenfektanlarla memeleri koruyabiliyorlarsa, sağımdan sonra hayvanları bir yarım saatte kırk beş dakika arasında yatırmıyorlarsa çok bir problem yaşayacaklarını zannetmiyorum. Bizim yaptığımız iş atla deve bir iş değil. Öyle çok mucit olmanıza, çok okul bitirmenize falan da gerek yok. Yani dünya üzerinde belli kuralları var. Amerika'yı da keşfetmeye gerek yok. Belli kurallar dahilinde beslemenizi düzgün yaparsanız ve dezenfeksiyonunuza önem, önem gösterirseniz metritiste de bir problem yaşamazsınız, mastitiste de bir problem yaşamazsınız. Bizim küçük işletmelerdeki büyük problemlerimizden bir tanesi hayvanları gruplandırmamaktır.
Evet.
Bu hayvanları ayırmamaktır. Hayvanları ayıramadıkları ve gruplandırma yapamadıkları için de bazı besleme hastalıkları yaşarlar. Çünkü ihtiyacı farklı farklıdır hayvanların. Kuru dönemdeki hayvanın ihtiyacı farklıdır. Sağmal dönemdeki hayvanların ihtiyaçları farklıdır. Bunu düzgün hesaplayabilir ve bunu düzgün önüne koyabilirseniz çok besleme hastalığı yaşamazsınız. Zaten insanların besleme hastalıklarıyla ilgili yaşadıkları problemler para kaynağını onlar zaten parayı onlara veriyorlar.
Kesinlikle.
Yani asidoz olduğunda çok büyük paralar harcıyorsunuz. İlaç anlamında veya veterinerlik hizmetleri anlamında. Ketozis olduğunda çok büyük parayı harcıyorsunuz. Hipokalsemi olduğunda para harcıyorsunuz. Beslemenizi düzenlediğinizde bunlarla ilgili çok bir şey yaşamazsınız. Beslemeyi düzenlerken de şimdi hayvanların ihtiyaçlarına göre hayvanların vitamin, mineral isteklerini karşılamazsanız gene problemlerle karşılaşırsınız. O yüzden bunların doğru hesaplanması ve hayvanların önüne doğru konulması gerekir bence.
Evet abi. Yani son bir çalışmalarda mesela yem katkı sektöründe organik mineraller ön plana çıktı. Organik mineraller de e, organik kökenli e, imal edildiği için, üretildiği için ve canlı mayalar mesela bunlar ısıl işleme karşı dayanıksız ürünler. Özellikle bunlar palet yemlerin içerisinde e, canlılıklarını korumakta zorlanıyorlar açıkçası. Bu noktada bizler de mesela e, D R Derman ürünlerini geliştirdik ve bu D R Derman ürünleriyle en azından e, hayvan bazına e, elli gramlık kullanılanlar var, e, beş yüz gramlık olarak kullanılan özel dönem premikslerimiz var. Dediğiniz gibi beslemedeki açıklık kısımları tamamladığımızda hayvan aslında görevini yerine getirebiliyor. Bu noktada siz ülkemize birçok ülkeden damızlık hayvan seçtiniz. Birçok işletmeleri kuruluşunda temellerini attınız. Gittiğiniz ülkelerdeki aile işletmelerini de mutlaka görmüşsünüz.
Evet.
Sonuçta biz bu hayvanlara baktığımızda arkamızda Holstein'lar var. E, bu hayvanların ıslahı yurt dışında Amerika'da ve Avrupa'da e, bildiğimiz kadarıyla gerçekleşmiş vaziyette. Dolayısıyla onlar bu ırkların ıslahını yaparken e, ihtiyaçlarını da hayvanların önüne veriyorlar. E, ve bunu da nereden görüyoruz? E, gittiğiniz işletmelerde aile işletmesi bile olsa on on iki ton bir inekten süt almak mümkün. Peki o hayvanlar Türkiye'ye geldiğinde neden abi altı yedi tonlara e, iniyor sütler? Ayrıca neden biz buzağı kaybediyoruz? Bunlara ilişkin sizin görüşleriniz nelerdir? Aile işletmelerine burada neler tavsiye edersiniz?
Şimdi yurt dışından getirdiğimiz hayvanlar yurt dışında on on iki ton veriyor, Türkiye'ye gelince altı ton veriyor. Bu belli yerlerde veriyor, belli yerlerde vermiyor. Yani bizim, benim getirdiğim veya benim işletmelerinde müdürlük yaptığım işletmelerde gelen hayvanlar on ton veren hayvanlar buraya geldiğinde on dört ton veren hayvanlarım da var.
Hı.
Yani bizim doğru besliyorsanız ve doğru yönetiyorsanız on ton veren hayvan altı ton vermez.
Heh. Kesinlikle. Yani orada biz altını muhtemelen dolduramadığımız için belki hayvan gittiği yerde sılajını, mısır filekesini, soyasını alırken burada ticari bir ürün aldığında örneğin iyi bir yem bugün yüz otuz liralarda örneğin ama yüz on liraya da yem satılıyor. yüz on liralık bir yemle ya da işte kaba yem olarak sadece bir samanla mesela bakıldığı takdirde
Ben size simentalden örnek vereyim. Bizim ülkemize bir beş senedir bir simental akışı var mesela.
evet.
E biz simentalleri getirdik. Getirdiğimiz yerlerde baktığımızda yirmi beş kilo ile otuz beş kilo arasında süt veriyorlardı bu hayvanlar. Ama bizim ülkemize geldi. Bizim ülkemizde on beş kilo süt vermeye başladılar. Sebep.
Evet.
En büyük sebeplerden bir tanesi Avrupa'da simentalin önünde öyle kaliteli otlar var ki, yani sınırsız şekilde, nasıl diyeyim size, hayvanlar önünde birer metre simental hayvanların beslemesinde kullanılan otlar var. Ha orada, orada da şöyle bir imkan var. üç yüz altmış beş günün üç yüz elli gününü yağmur alan ülkelerden bahsediyoruz ve bu ülkelerde ot kalitesi çok yüksek. E biz bu simentalleri aldık yurt, yurt dışından kendi memleketimize getirdik. Bizim memlekette de simentalin önüne koyulan saman.
Evet, maalesef.
E samanın da herhangi bir değeri olmadığı için yani orada yirmi beş verenin burada on beş vermesi de bence çok normal bir şey.
Kesinlikle.
Yani bizim ülkemizde bulunabilecek en güzel ot kaynağı yonca şu anda. Yani keşke bulabilsek de çayır otu yedirsek, keşke bulabilsek de yulaf otu yedirsek, fiğ otu yedirsek. Ama getirdiğimiz ülkedeki ot ekilmeyen de bir ot. Yani ek, ek, ekip de biçip getirdikleri bir ot da değil. Kendiliğinden oluyor zaten. O da Allah tarafından olmuş bir şey.
Aynen öyle.
Ama getiriyorsanız ve samanla besleme yapıyorsanız ne oluyor bizde?
Çayır meralar
Biz saman koyuyoruz önüne. Silaj yapabilirsek biraz silaj koymaya çalışıyoruz. Ondan sonra dayan fabrika yemine, dayan fabrika yemine. E fabrika yeminin içerisindeki vitamin, mineral içerikleri bu hayvanların ihtiyaçlarına yönelik değil ki zaten.
maalesef
Adam kendi kendine fabrikada yem yaparken belli bir hesap yapıyor. İşte verse verse beş kilo verse, verse verse on kilo verse diye bir hesapla içine bir iz miktarda bir vitamin mineral koymaya çalışıyor.
ısıl işlemden geçiyor.
Ondan sonra da hayvana verdiğinde çalışmıyor zaten ürün.
Evet ve
Yani bizim besleme koşullarımız da Avrupa'nın besleme koşulları farklı. Biz simentalleri oradan getirdik yirmi beş kilo, buraya geldi on beş kilo. Bence çok normal bir şey.
artı
on beş kilo sağdığımıza bile dua etmemiz lazım. Bu samanla on beş kilo simental süt veriyorsa dua edecek insanlar.
haklısınız abi. Bir de temel beslenmesinde eksiklik olan bir hayvan yeniden gebe kalmasında problemler olduğunu e, görebiliyoruz. Çünkü dışarıdan ilk geldiğinde gebe alınan düveler ikinci defa tohumlanmaya geldiğinde dahi sorunlar çıkıyor. Biz de hayvan pazarlarını geziyoruz. Türkiye'nin her yerinde izleyenler biliyor. Hayvan pazarlarına birçok düvelerde mesela ilkine e, hayvan doğum yapmış, ikinciye tohum tutmuyor diye pazara çıkartılmış ve kasaplık.
Tohum tutmuyor'daki sırrı ben size söyleyeyim.
Tohum tutmuyor diye bir şey, yani kaideler istisnayı bulmaz, bozmaz. yüzde beş zaten her sürüde bir problem çıkabilir. Bu doğal bir şeydir ama geri kalanda tohum tutmuyor dediğimiz şeyin tamamıyla kaynağı beslemeyle alakalı.
Evet.
Yani beslemeniz düzgünse, iyi hesap yaptıysanız ve hayvanın önüne doğru ihtiyacını koyduysanız, o hayvan size yirmi beş kilo süt veriyorsa sütünü de vermeye devam eder ve her sene de size bir buzağı vermeye bu hayvan devam eder.
Kesinlikle.
Ha bunu aldığınız bir herhangi bir fabrika yemiyle ve samanla yapmaya çalışıyorsanız burada zorlanacaksınız zaten. Çünkü aldığınız fabrika yemini bir kere bilmeniz lazım, kontrol etmeniz lazım ve doğru bir yem olduğuna inanmanız lazım. Ama hangi fabrika yemini alırsanız alın, eğer süt verimi biraz yüksekse hayvanların, şimdi yirmi yirmi beş kiloya kadar çok bir problem yaşamazsınız ama yirmi beş kilodan sonra aldığınız fabrika yeminde de problem yaşamaya başlarsınız ve vitamin mineral desteklerine de sıkıntı yaşarsınız. O yüzden vitamin mineral desteklerine dikkat etmeniz gerekiyor. Çünkü hayvanlar samandan bir ihtiyacını karşılayamıyor. Fabrika yeminde de eğer böyle bir problem yaşıyorsanız burada da karşılayamazsa vitamin mineral destekleriyle devam etmeniz lazım. Ama ne yaparsanız yapın saman ve fabrika yeminin dışına çıkmak zorundasınız.
Evet.
Yani mısır bulabiliyorsanız mısır vermeniz lazım. Arpa bulabiliyorsanız arpa vermeniz lazım. Biraz daha küspelere geçmeniz lazım.
Yonca vermeniz gerekiyor.
Ayçiçeği vermeniz lazım. Yonca vermeniz lazım. Buğday silajı vermeniz lazım. Bunların da hepsini ver, böyle anlatıyorum anlatıyorum hepsini vermeniz gerekmiyor. Belli bir hesaba göre biraz takviye yapmanız gerekiyor ki süt alabilirsiniz ve döl alabilirsiniz.
Evet. Kesinlikle. Yani mutlaka makro beslemeyi önce dizayn edeceğiz. Ondan sonra eksik kalan kısımları tamamlamak gerekiyor diyebiliriz abi.
Bunun da bin beş yüz hayvanı veya iki tane hayvanı diye bir kaydı yoktur. İki hayvan da aynıdır, bin beş yüz hayvan da aynıdır.
Kesinlikle. Şimdi abi e, bu noktada e, mesela siz buzağı kayıplarının e, önüne e, nasıl geçiliyor bu büyük işletmelerde? Ülkemize maalesef buzağı kayıpları oluyor. E, kuru dönemde ineklerin rutin aşılanması veya doğduktan sonra işte septisemi serumlarıyla takviye falan yapılabiliyor. E, bu noktada siz mesela neler tavsiye ediyorsunuz? İshal olduğu takdirde ishal kitlerini kullanıp nokta atış bir tedavi protokolü uyguluyor musunuz? Bu şekilde uygulanmasını tavsiye eder misiniz?
Bizim şimdi kendimize göre kuru dönemden başlayarak gebe hayvanla, yani biz buzağda başlamıyoruz olaya. Gebe hayvanda başlıyoruz. Gebeyken buzağı da annesinin karnındayken orada aşı, aşılamalarla başlıyoruz. Kendimize göre oluşturduğumuz prosedürlerimiz ve protokollerimiz var. Bu protokollerin dışına da çok çıkmıyoruz. Yani beş hayvanı olan adam da aynı protokolleri uygulayabilir. Gebeyken yapılacak aşılamalar var ve gebeyken doğru bir besleme yapmanız gerekiyor çünkü.
Evet.
Oralarda doğru beslerseniz ve doğumu doğru gerçekleştirirseniz, sağlıklı bir buzağı meydana getirirseniz, doğum esnasında da ilk yarım saatin içerisinde ağız sütünü eğer kontrollü bir şekilde ve hayvanın ihtiyacını alabilecek şekilde doğru verdiğinizde bu buzağıyla ilgili birinci sınıfı doğru geçmiş olursunuz.
Aynen abi.
Yani bunu işte beş sınıf olarak da alabilirsiniz.
Belli, kendinize bir şeyler oluşturmanız gerekiyor. Sınıflandırmanız gerekiyor. Birinci sınıf kolostrum. Yani ağız sütü.
Ağız sütü.
İlk doğduğunda hayvanın ilk yarım saatte doğru ağız sütü almasını sağlamanız gerekiyor. İkinci sınıfa geçtiğinizde gene kolostrumla devam ediyoruz. Bu kolostrumu ilk yirmi dört saatte en az altı kere vermeniz gerekiyor.
Evet.
Yani o da neden? Kolostrum çünkü bu çevre koşullarına oluşmuş, bu çevre koşullarına alışmış bir hayvanın tüm içerisindeki bizim şu anda Covid sürecinde de aynı şeyleri yaşıyoruz. Bağışıklık sistemiyle alakalı. Tüm anne bağışıklık sistemindeki tüm antikorları buzağısına geçirmek için tek uyguladığı sistem kolostrum sistemidir.
Antikorları pasif bağışıklık olarak.
Ağız sütüyle bunu verdiğiniz anda buzağı birincisinde doğru almış oluyorsunuz ve yeni doğum yapmış buzağınızı ilk gün bir karantina uygulaması yapabilirsiniz. Biz işletmemizde yapıyoruz, bir yirmi dört saatlik bir karantina uygulamamız var. Yani gözetim altında tutuyoruz.
Evet.
İlk yirmi dört saati geçtikten sonra ağız sütüne üç gün devam ediyorsunuz. Sonra da normal süt geçişine veya mama veriyorsanız mama geçişiyle bu hayvanlarınızı süt de verseniz, mama da verseniz üçüncü sınıfa geldiğimizde, yani sınıflandırma yaptığımızda doğru sıcaklıkta süt veriyorsanız hayvanlarınızla ilgili gene de çok büyük problemler yaşamazsınız.
Evet.
Eğer verdiğiniz süt veya mamayı otuz sekiz derecede veriyorsanız, hayvanın ağzına girdiğinde ölçtüğünüzde otuz sekiz derece geliyorsa siz zaten bütün bir sürü hastalıktan kurtulmuş oluyorsunuz.
Korumuş oluyorsunuz yani.
Evet. Dördüncü, beşinci sınıfa geldiğimizde de dezenfektan kuralları var. Çünkü ülkemizde bu buzağlarla ilgili mikrop var. Yani bu mikrop olduğu için de dezenfektan kurallarına doğru uyduğunuzda, sütü otuz sekiz derecede verdiğinizde, burada şunu da söylemek isterim. Yazın mesela, yazın bir buzağınız oldu ve onuncu günde besleme yapıyorsunuz. İki süt verdiğinizde, yani sabah akşam süt verdiğinizde doğru bir buzağı besleme yapmış olursunuz. Ama hayvan e, mevsim kış olduğunda ve bir buzağınız varsa beslemenizi üçe ve dörde çıkarmanız gerekiyor. Yani basit basit kurallar var. Bu basit basit kuralları doğru yaparsa insanlar buzağı kaybını da çok yaşamazlar bence.
Kesinlikle. Bu işin temelleri ilgi var abi.
Evet.
İlgili olursak buzağlara karşı e, mutlaka koruyacaklardır.
Çocuklarımıza nasıl ilgi gösterirsek buzağa da aynı ilgiyi göstermek zorundayız.
Evet.
Aynı ilgiyi göstermezseniz ölüyor zaten.
Aynen öyle. Bu e, metabolik ve e, diğer teknik bilgiler için çok teşekkür ediyoruz abi. E, şimdi e, konuşmanın başında gebe düve e, çiftliğinizden bahsettiniz. Gebe düve satışı yapıyor musunuz dışarıya? Ona bir ilişkin bir e, bilgi verebilir misiniz?
Bir veya bir buçuk sene sonra düşünüyoruz. Çünkü şu anda bizim kendimize ait iki tane süt fabrikamız var.
O yüzden biz hep bugüne kadar, iki bin sekizden bugüne kadar bu işletmeler hep kendini büyütmüşler ve hep bunları inşaat yapa yapa büyütmüşler. Yani sürü büyüdükçe yeni sağımhane, yeni bina, yeni sağımhane, yeni bina ile büyümüş. Ama büyümenin de bir sonu var. O sonda gelmek üzere neredeyse. O son geldiğinde düve satışlarımız herhalde bir buçuk iki seneye başlar gibi duruyor. Ha düvemiz mi yok? Çok düvemiz var. Geçen sene sürüye girmiş düve sayımız beş yüz altmış.
Çok güzel.
Yani biz sadece şu anda kendimiz büyüdüğümüz için düvelerimizi kendi işletmemizin bünyesine sokuyoruz.
Büyümeye devam ediyorsun.
Evet.
iki bin yirmi iki ortası ve sonuna doğru
iki bin yirmi bir iki bin yirmi iki gibi eğer uygun olursa ve yeni büyümezsek, yeni inşaatlar yapmazsak düve satma ihtimalimiz var. Şu anda yok.
sizinle iletişime geçebilirler diyebiliriz abi.
Şu anda bir satışımız var. Erkek dana satışları yapıyoruz. İlk buzağı doğduktan sonra bir ilk birinci ayını tamamlayıp bütün aşılarını tamamladıktan sonra erkek buzağlarımızı satıyoruz.
Evet, ondan bahsediyorum. Çok güzel. Bu konuda abi teklif almak isteyenler olabilir, sizi izleyenler. Nasıl ulaşabilirler sizlere?
Vallahi bu yayının altında benim telefon numaramı paylaşabilirsiniz.
Tamam.
Oradan
Sizinle iletişime geçip buzağı teklif alabilirler izleyenlerimiz.
iletişime geçebilirler. Evet.
Ee, abi toparlayacak olursak itimat süt ürünlerini e, İstanbul pazarına özellikle e, sattığınızı e, daha önce öğrenmiştik. Bu konuda sizin itimat süt ürünlerine nereden ulaşılabilir?
Bizim işletmemizde üç bin beş yüz hayvan var. bin altı yüz sağmal ineğimiz var. bin dört yüz tane hayvan sağıyoruz ve günlük şu anda elli ton sütümüz var. İki tane süt fabrikamız var. Bu bizim burada bu çiftlikte ürettiğimiz süt de fabrikalarımıza gidiyor. Bizim fabrikalarımızın da toplam kapasitesi şu anda iki yüz iki yüz elli tona yakın kapasitesi var. Bu fabrikalarda her türlü süt ürününü üretiyoruz. Kaşarı, tereyağısı, yoğurdu, ayranı, her türlü ürünü üretiyoruz. Bizim ürünlerimize ulaşabilecekleri bizim en büyük pazarımız İstanbul. İstanbul'da da bu ürünleri biz herhangi bir markette satmıyoruz. Kendi şarküterilerimiz var. Şu anda İstanbul'da her semtte, mahallede elli beşe yakın şarküterimiz var. Buralardan temin edebilirler.
Çok güzel abi. Buradan izleyenlerimiz arzu ederlerse itimat ürünlerine ulaşabilirler. Ee, bir de abi bugüne kadar birçok veteriner hekim ve ziraat mühendisi, zootekni öğrencileri bu çiftlikte e, staj yaptılar. Stajyer kabul ediyor musunuz?
Stajyer fazlasıyla kabul ediyorum. Ben yirmi dört senedir bu sektördeyim. yirmi dört senedir hep üst limitlerde stajyer kabul ediyorum. Veteriner de kabul ediyorum. Zooteknist de kabul ediyorum. Veteriner sağlık teknikeri ve teknisyeni de kabul ediyorum. Zaten çalıştığımız personelle ilgili de bilgi vermiştim. Şu anda elimizde herkes zaten ziraat mühendisi, veteriner hekim ve veteriner sağlık teknisyeni ve teknikeri, onları da stajyerlerin arasından seçmeye çalışıyoruz zaten.
Ne güzel. Ya Ufuk abimiz bu konuda hem e, sizi görecek stajyer staj noktasında hem de ülkemize e, pratik anlamda, profesyonel anlamda sizleri e, meslek hayatına sürükleyecektir. Bu konuda da staj başvuru formunu herhalde doldurabilirler. Son olarak abi eklemek istediğiniz bir e, husus var mıdır?
Çok teşekkür ederim.
Biz çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun, kolay gelsin herkese.
Çok sağ olun abi. Teşekkürler. Evet, itimat çiftliğine ilişkin Ufuk Arkıl Bey'den e, genel bilgileri aldık. E, videolarımızı beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayalım. Bir başka başarılı programda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.